Devam ediyoruz. Konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Microgrup İş Geliştirme Yöneticisi Sayın Serpil Çiçek hanımefendiyi huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun Sayın Çiçek.
Merhabalar. Değerli katılımcılar, kıymetli meslek mensupları ve saygıdeğer konuklar. Mikrogrup ailesi olarak hepinizi en içten sevgilerimizle selamlıyor. Hepinize ayrı ayrı hoş geldiniz diyoruz. Bugün burada geçmişin birikimini geleceğin vizyonuyla buluşturan çok özel bir kongrede bir arada olmaktan mutluluk duyuyoruz. Gaziantep sadece şanlı tarihin değil, aynı zamanda girişimciliğin binlerce yıllık hafızasını taşıyan bir şehirdir. İlk ticari envanter kayıtlarının ortaya çıktığı Mezopotamya hafızasının kalbinde yer alması, bu kentin ekonomik gelişiminin tarihine bir derinlik kazandırmaktadır. Bu anlamda bu kongrenin Gaziantep'te düzenlenmesinin bir rastlantı değil, bilinçli bir tercih olduğunu düşünüyorum. Gaziantep'in Gaziantep savunması ile özdeşleşmiş cesareti, bugün sanayi gücü, ihracat kapasitesi ve girişimcilik kültürüyle ekonomik bir başarı hikayesine dönüşmüştür. Türkiye'nin üretim, ticaret ve inovasyon merkezlerinden biri olan bu şehir, güçlü sanayi yapısı, dünyaya açılan markaları, gastronomisi ve vizyoner mali müşavirleriyle ülkemizin finansal ve ekonomik yaşamına yön veren stratejik bir değerdir. İşte tam da bu nedenle yapay zekadan uzay muhasebesine uzanan bir geleceği konuşmak için Gaziantep, geçmişle geleceğin en anlamlı şekilde buluştuğu şehirlerden birisidir. Kongremizin teması yalnızca iddialı bir başlık değil, muhasebenin, ekonominin ve insanlığın önümüzdeki yıllarda yaşayacağı büyük dönüşümün de işaretidir. Veriye dayalı çalışma kültürü, otomasyon, e-dönüşüm ve yapay zeka artık sadece işletmelerin değil, mesleğin de doğal bir parçası haline gelmiştir. Bu dönüşüm muhasebeyi yalnızca kayıt tutan bir yapı olmaktan çıkarıp analiz eden, öngörü üreten, strateji geliştiren bir geleceğe taşımaktadır. Ve biz de Türkiye'nin önde gelen teknoloji gruplarından biri olarak bu dönüşümün aktif bir parçasıyız.
Ve mesleğin dijitalleştirme sürecine katkı sağlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Mikro Grup olarak mikro yazılım, zirve yazılım, paraşüt, mükellef ve mevzuat TR markalarımızla 300 binden fazla işletmenin büyüme yolculuğuna eşlik eden, 20 bine aşkın mali müşavirlerle sorumluluklarını paylaşan, her gün milyonlarca finansal veriyi güvenle yöneten, Türkiye'nin dört bir yanında 400'ü aşkın iş ortağı ile çözüm üreten, 600 kişilik tutkulu bir teknoloji ekibiyle çalışan çok büyük bir yapıyız. Ancak bizim için asıl kıymetli olan yarına dair vizyonumuzdur. Türkiye'de ticaretin, üretimin ve muhasebenin dijitalleşmesini hızlandırmak için çalışıyor, yapay zekayı tüm ürün stratejimizin merkezine yerleştiriyor ve işletmelerle mali müşavirlerin karar alma süreçlerini destekleyen akıllı sistemler geliştiriyoruz. Amacımız teknolojiyi her işletme için erişilebilir, hızlı ve etkili kılmak, muhasebe geleceğini bugünden inşa etmektedir. Bu kongrede paylaşılacak her fikrin mesleğimizin yarınını şekillendirecek önemli katkılar sunacağına yürekten inanıyoruz. Microgrup olarak böylesine değerli bir organizasyonun ana sponsoru olmaktan büyük gurur duyuyoruz. Bu buluşmayı mümkün kılan Türkiye Muhasebe Uzmanları Derneği'ne, Gaziantep Mali Müşavirler Odası'na, tüm kurumlara, kıymetli konuşmacılara ve siz değerli katılımcılara teşekkür ediyoruz. Ayrıca 5 Aralık 1934 Türk kadınına seçme ve seçilme hakkının verilmesinin yıl dönümünü kutluyorum. Sizleri sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Çok teşekkür ederim.